Evet.
Evet gençler, kardeşim Berkay konuşuyor. Bir yemek videosunda daha birlikteyiz arkadaşlar. Çift kamerayla çekeceğiz bu sefer. Hem bu açıdan göreceksiniz hem de bu açıdan göreceksiniz. Şimdi bugünkü menümüz ne aşk ile tam?
Bugün kocamın özel isteği üzerine Almancası Rinderroulade, Türkçesi et sarması.
Evet. Evet. Arkadaşlar mükemmel bir et aldık. Yani süper. Birazdan onu sizlere icra edeceğiz.
Ne yapacaksın yani? Et sarması kocacığım.
Et sarması yapacağız arkadaşlar. Ya şimdi bazı arkadaşlar ee, video atmıyorsun abi, video atmıyorsun abi diyor. Arkadaşlar vallahi çok yoğunuz. Yani video çekmeye halimiz kalmıyor yani, değil mi Ömrüşkom?
Evet.
Çünkü yoğun tempoda çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden de çok şey olmuyor.
Elleme.
Size şimdi şöyle ufaktan göstereyim ben bunu. Burada çok güzel bir etimiz var arkadaşlar. Bu kocaman bir et. Şöyle. Bakın dilim dilim yaptırdım. Çok güzel. Burada karıcığım mantarlarını yapıyor.
İstiridye mantarları.
İstiridye mantarı.
Evet.
Evet.
Evet. Temizledik.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi birazdan.
Bu mantarları etin içine saracağız. O yüzden şimdi bunları
Aynen. Önden bunları yumuşatıyoruz. Değil mi?
kızartıyoruz. Evet.
Kızartıyoruz. Burada da arkadaşlar diğer kameramız. Telefonumuz. Evet.
Et işini sana verdim kocacığım.
Evet ama bana şimdi göster ki nasıl yapacağım. Ben bunları etmeyeyim onu.
Evet.
Hı.
Sen şimdi bunları teker teker böyle tabağına al.
Evet. Tamam.
Çok da güzelmiş.
Ben alırsam güzel alırım biliyorsun.
<laughs> Ömrüşkom.
Evet. Bu ne?
Biraz şey hardal.
Hardal. Tamam.
Şunu şu kadarını bütün ete fırçayla dağıt.
Tamam.
Üstüne tuz. Tuzun karabiberin burada. Onu da sür. Azsa biraz daha sürebilirsin hardalı da çok abartma. Çok abartınca güzel olmuyor.
Arkadaşlar biraz soğuk aldım herhalde. Ufaktan böyle öksürükler oluyor. Evet.
Ben şu kollarımı iyice bir sıvayım.
Evet arkadaşlar, ne var ne yok? Nasıl keyifler? İnşallah her şey yolundadır. Bu tarafta yolunda. <clears throat>
Evet.
Havalar burada biraz berbat.
Berbat. Baya baya soğuk yani.
Arkadaşlar çok soğuk bildiğiniz gibi değil.
Kış geldi artık.
İçine kaşar mı koyuyorum?
Dur daha değil. Bunları yapacağız. Sen onları hazırla öyle. Bak kocacığım.
Tamam.
Sen en iyisi bunun üstünde yap.
Evet.
Şuralarını çünkü sürmemişim. Hı.
Allah.
Bunu yap. Bunu al kenara. Öbürünü yap. Sonra onu böyle tersine kapat. Anladın mı?
Tamam.
İkisinin hardallı yeri birbirine gelsin. Onlar bir hazır olsun. Bu mantarlar pişsin. Sonra yapacağız gerisini.
Evet, size şu göstereyim arkadaşlar yaptığım şeyi de. Bakın şimdi şöyle. Hardalı alıyoruz. Şöyle. Her yerine yayıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Aslında bu istiridye mantarı da et gibi bir şey sayılır.
Ha.
Onun kadar kıymetli diyorlar. Ama biz ikisini birleştiriyoruz yine.
Aynen arkadaşlar.
Double et.
Ya ben etçiyim. Seviyorum arkadaşlar eti. Yani değişik değişik etleri de yemeyi seviyorum.
Anlatsana dün bana nasıl kızdığını.
Ha, dün arkadaşlar bunları aldık. Sağ olsun karıcığım yapacağım dedi.
<laughs> Ben sana ama öyle demedim işte ya.
Ne dedi? Dur şunu da şöyle alayım.
Sonra dedim ben sana çok dedim.
Hayır, dün yaparım dedi.
Et yedik bu aralar. Birazcık sebze yapayım dedim.
Ha?
Pırasa yapacağım akşam dedim. Çorbamız da var yeter dedim. Sen ha tabii tabii dedin. Yeter. Sonra akşam gelince bana bir fırça.
Hayır. Sen sen dün onu yapacağız diye dedin.
İlk başta öyle demiştim ama sonradan değiştirdim.
Allah Allah.
Değiştirdiğimi sen <laughs> anlamadın.
Evet.
Anlamak istemedim.
Şimdi bunu bunun üstüne mi koyayım?
Aha, koy, kapat öyle.
Şöyle.
Hayır, hayır. Ha, evet.
Tamam.
Üç tane. Bundan zaten altı tane çıkar. Tamam. Biraz daha dövülse aslında inceltilse güzel olur da. Bizim şeyimiz yok dövmek için.
O zaman mı? Yani şey olur o ya. İnce.
Evet. Ben işte bunları kızartıyorum. Birazdan şey yapacağım. Basmati pilavı yapacağım Ömüşkom zerdeçallı.
Tamam.
Senin için de uygunsa.
Tamam. Bana uyar biliyorsun.
Yanına et.
Evet.
Pırasamız da var dünden.
Pıramısımız var. Evet. Oo. Severim biliyorsun.
İçini biz kaşarlı, mantarlı yapacağız. Herkes değişik yapıyor.
Evet.
Biber falan da koyan var böyle içine. Et sarmasını.
Aynen.
Ama biz değişik yapalım dedik. Ömüşkom bu kamera çok alttan çekmiyor mu burada ya?
Bu bitmiş herhalde.
Nereye çekiyor bu?
Seni
Çok alttan çekiyor ama sanki.
öyle mi diyorsun?
Alttan hiç sevmem yani.
Tamam, o zaman şunu şöyle mi? Nasıl olacak ki o zaman?
<laughs> Olmuyor mu? Şöyle şuraya... Ha, şeyimiz yok, öbürüne koyduk değil mi?
Aynen.
Kendine güzel açıyı aldın.
Hayır ya.
<laughs> Yer değiştir.
Dur o zaman bunu şöyle şey yapalım. Şu şöyle yapalım.
Ah.
Geniş olsun. Tamam. Böyle iyi.
E, hadi bakalım.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ne yapayım?
Onu da şu şekilde üstüne koyalım. Bunlar burada beklesin.
Tamam.
Bunları sana sardıracağım biraz da.
Tamam.
Fakat önce senin bana
Hı.
iki havuç soyman lazım.
Tamam.
İki tane havuç soyup küçük küçük küp küp yap bir tane.
Bir tane havuç.
Evet.
Tamam.
Bu etin işlemleri biraz fazla olacak ki böyle yumuşacık olsun diye. Önce bir kızartacağız. Sonra bir sosunu yapıp sosunu içinde pişireceğiz. Biraz bekleyeceksin yani yemeği.
Olsun, güzel olsun. Bizim olsun.
Evet.
Evet, şimdi sos şeylerimiz, sosislerimizi de aldık diyecektim.
Şuradan koyacak altta.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi
Etin üstüne soyma da kabuklarını kocişim. Şunun üstüne at kabuk kabuklarını. Al bakalım. Hmm.
anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Nasıl geçiyor zaman?
<laughs>
Özledin mi İstanbul'u?
Evet.
Arkadaşlar burası kışın çekilmiyor. Ben size söyleyeyim yani.
Evet.
Ne bileyim ya, burası kışın çekilmiyor arkadaşlar.
Yazın da çekilmiyor ki.
Ya yazın gene geziyorsun. <clears throat> Hani böyle bir şeyim var. Güneşli hava.
Evet.
Şimdi arkadaşlar o kadar soğuk ki insanın içinden <clears throat> hiçbir şey yapmak gelmiyor. Ya motivasyonunuz otomatikman düşüyor yani.
Mesela ben İstanbul'a kaçacaktım. Selvi ile gidecektik.
Aynen, Baldız'a gideceklerdi ama Selvi çok istekli değil gibi.
Ekti beni yine.
Aynen.
Yine yarı yolda kaldım.
Vardır onun da şeyi.
Öyle diyeceğiz. Ne diyeceğiz?
Ha.
Selvi duy beni.
<laughs> Aynen. Sıkıldık yani bayağı bir. İşler güçler hafiflese de bir an önce kaçsak diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl küp küp yapayım şimdi?
Doğra kocişim.
Yok, no, düz mü doğrayayım böyle? Şöyle şöyle şöyle.
Hayır. Böyle ortadan kes bunu.
Tamam.
Sonra bunu da böyle ikiye kes.
Tamam.
Bunu da sonra böyle böyle. Do you understand me?
Yes I do bebeğim, biliyorsun. Bayağı bir bunaltıcı arkadaşlar burası. Ya işlerin güçlerin yoğun olmasa vallahi kaç git.
Ama gidemiyoruz. Şu an zaten Türkiye'de de bayağı şey, gidişler falan da sıkıntılı.
Aynen. Bu korona bayağı bir yoruyor arkadaşlar ya. Vallahi billahi.
Bizi hapsetti buraya.
Aynen öyle. Yani gitsen bir ton şeyle bildirmen gerekiyor.
Evet.
Ya işte ne bileyim. Sağlık şeyini bildirmen gerekiyor vesaire vesaire. Karantina süreci bilmem ne. Hep her gün değişiklik gösteriyor. Devamlı bir açıklamalar oluyor. Bir şeyler oluyor. Ya bu da tabii insanı bunaltıyor arkadaşlar. Biz de Hı hı.
Doğradın mı havuçları? Şey, oradaki büyük tavaya ölmüş onlara. Tavayı al istersen.
Biz de ne yapıyoruz? Sabrediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim tatillerimiz üç ay sürüyor. üç buçuk ay sürüyor.
İnşallah bu sene de öyle olur.
Olur.
Evet.
Olur Sultan İşkom olur.
Şimdi bu mantarları biraz sıcak sıcak koyacağız içine.
Evet.
Bir şey olmaz. Normalde soğutmak gerekiyor.
Tamam. Yap bakalım.
Ama ben bunu ortadan kessek mi diye düşünüyorum. Çok büyük ya.
Öyle mi diyorsun? Tamam. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Bir tanesini böyle bir deneyeyim ben.
Tamam. Aman dikkat et ha eline. Bu bıçaklar fena.
Evet. Şimdi sıcakla şöyle küçük parçalardan alayım.
Tamam.
Şunu da alayım. Yine böyle kaşarımızı da koyalım.
Tamam.
Bunu güzelce kürdanımız vardı şurada şeyde ölmüşkom. İkinci çekmecede.
Nerede? Şurada.
Hı hı.
Heh, şurada.
Öyle.
Al bakalım.
Ellerim bulaşık.
Şöyle bir tanesini sardık mesela.
Evet.
Bunu böyle açılmasın diye kürdanladık.
Tamam.
Bunları böyle önce bir tereyağında şey yapacağız.
Çıspıs.
Evet.
Tamam.
Ama daha tereyağını kızdırmadık.
Bunu ben açamıyorum şeyi.
Tamam. Sen bunların de devamını sarabilir misin?
Sararım, yaparım yani.
Tamam. Büyük olanları kes falan ortadan.
Tamam.
Ben de şunu yapayım. Kızartalım.
Okey.
Tereyağımızı kızdıracağız. Etlerimizi kızartacağız önce bir. Sonra etleri içinden alacağız.
Evet, bunu da yap. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz. Kürdanımız burada zaten. Bu okey. Şu, tamam. Şunu şöyle. Evet. Şimdi bir tanesini alıyorum.
Evet.
Şunu. Şöyle koyuyorum değil mi?
Evet.
Tamam.
Ama kendine doğru çek biraz daha. Saracağım ya. Hayır, şeyi. Mantarı. <laughs>
Şöyle yapayım işte.
Nasıl saracaksın o zaman?
Tamam. E şimdi bunu buradan böyle böyle mi yapayım?
Kaşar da koy.
Tamam. Sonra şöyle.
Evet, yanlarını kapat biraz içine doğru. Sarma sarar gibi. Hayır.
Çok sardım ya ben sarma. <laughs> Aşkını tam ya.
Anandan da mı görmedin? Ne baha. <laughs> Hep bana kızıyorlar anneye laf söylüyorum diye.
<laughs> Despot gelin.
<laughs> Bu benim despotluğum uzaktayız diye.
Değil mi? Yakındayken kızısın.
Vallahi.
Ana kızısı. Aa. Tamam, sen yap bari bunları.
Tamam. E ben sarayım o zaman yani.
Tamam. Ben şunu kızdım.
Soslanmış etimizi alıyoruz. <laughs> Sanki yemek tarifi veriyormuşum gibi.
Evet. Evet. Harika hünerli ellerinle.
Evet. <laughs> Evet diyorum.
Hı. Ama öyle.
Güzelce bunu sar, sarmak için şöyle çevirelim. Bir tane mantarımızı buradan alalım.
Bugün dizi var mı ya?
Var, sadakatsiz var.
Şurada mıydı ahşap şeyler falan?
Neyle?
Kaşıklar.
Şu tarafta, benden tarafta. Bunu da böyle güzelce saralım.
Bu tereyağını seviyorum ya şeyle.
Kürdan. O ama şeyleri, havuçları kenara itiyormuşum. Onlar da kavrulmasına gerek yok hemen. Bu da tamam. Bu minnakı da alalım. İnşallah bu kaşarlar içinden akmaz diyeceğim ama akacak yani.
Haksın ya.
Olsun.
Bunu da sardık. Kürdanladık ve koyduk.
Fertiş.
<laughs>
Yılbaşında ne yapacağız ya?
Ya başında bilmiyorum ne yapacağız. Sülya'ya mı gideceğiz? Artık başka bir şey mi yapacağız? I don't know. Yani büyük ihtimalle evde olacağız da.
Aynen, şeyi de indirelim. Ee, ağacımızı.
Evet.
Onu da süsleriz. Onu nereye koyacağız?
Yemek masasını o köşeye koyarız.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Tamam.
Oradaki limon ağacını dışarı çıkartacağız ya.
Hı.
<laughs> Buna kaşarımız kalmadı artık. Kaşarsız olsun bu da. Vardı, şu an almak istemiyorum dolapta.
Tamam.
<laughs>
Evet, tereyağımız eridi.
Eridi mi? Ben onun altını kısmıştım. Açayım onun altını. Ha, açmışım.
Tamam.
Tamam.
Evet.
İyice bir kızsın. Sonra etlerimizi kızartalım.
Tamam. Onu da gösterelim. Evet arkadaşlar.
Evet.
Sarımsaklı tereyağı. Çok güzel.
Evet, sarımsaklı, baharatlı.
Bugün yine para harcamışsın, doğru mu? Dün.
Dün. Bugün harcamadık.
Harcama ne olur.
Daha kısmamışım.
Evet arkadaşlar, şimdi attık.
Pilavı en son yapacağız. Çünkü pilav hemen on dakikada oluyor. Bunları böyle sosunun içinde dinlenmeye alırken pilavı da yaparız.
Aynen. Tamam.
Yeter bunlar bu kadar. Kızdı canım.
Az pişmiş mi yapacağız?
Yok. <laughs> Sen yamyam mısın kocacığım?
Ya bana et olsun, biliyorsun aşk etim. Arkadaşlar hava fena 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 soğuk. Yani öyle böyle soğuk değil. İnanılmaz soğuk. Evet.
Evet.
Güzel. Evet. Şimdiki planımız ne?
Bunları bir çevireceğiz önce.
Çorbamız da var. Tamam.
Sonra bu tavanın içine alırız onları.
Tamam.
Sosunu hazırlayacağız.
Okey.
Sosuna da birazcık şey koymamız lazım. Nişasta. Ben sos almıştım aslında bir tane hazır soslardan da bakayım bir biraz da.
Tamam.
<laughs> Şey, kıskacı arıyorum da. Ha, buldum. Başka
Ama eti güzel seçmişim.
Evet anne.
Değil mi?
Evet. Bunlar iyice kızarsın.
Tamam.
Mühürlensin. <laughs>
Dizimiz var mıydı bugün ya?
Bu tava da çok büyük, farkında mısın?
Güzel ama.
Ama şeye sığmıyor. Şu pişirme yerine.
Olsun be.
Dedim ya az önce sadakatsiz var diye.
Evet. Donatımız var mı?
Yok.
Donat. Geçenki şeyi anlatsana, Royal Donat'ı.
Sen anlat, sen daha güzel anlat.
Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Yani var ya, bir donatçıya gittik ya, böyle bir şey yok ya. Çin.
Çekecektik hatta, o gün çekmemiştik.
Vallahi billahi yani adamlar nasıl yapmış yapmış abi, yapıyor yani. Yapıyor abi, adamlar yapıyor yani.
Çatal lazım. Çatalla daha iyi çevireceğim.
Zap rap da varabip. Aa saat kaç? Senin şeyin var ha, unutma.
Aa, beşte değil mi?
Evet. Saat daha dörde beş var. Arkadaşlar şimdi e, okullar, işte kindergartenlar, işte ilkokullar, anaokulları falan.
Anaokulu.
E, bu Covid'den dolayı böyle toplantıları online olarak yapıyorsunuz. Biz de bugün beşte bir online bir toplantımız var. Onu da size çekeceğim zaten Nesli görüşürken. Bütün e, sınıftaki aile bireyleriyle, anneler falan değil mi, babalar, kimse.
Evet. Aynen. Zoom diye bir app üzerinden.
Zoom diye bir app üzerinden e, işte gerekli şeyleri falan şey yapıyorlar. Onu ben size çekeceğim hatta. Güzel olur. Şey yaparsınız. Görmüş olursunuz online toplantılar nasıl oluyor yurt dışında diye. Çocuğunuzla ilgili. Ee, bu şekilde. Bu arada bu, bu, bu kadar et arkadaşlar dokuz euro tuttu. Yani dokuz euro verdik. Onu da merak edenler falan olursa dokuz euroya geldi.
Evet, orada etiketi de vardı hatta.
Aha burada. dokuz euro otuz iki sent tutmuş. Yani güzel. Bu şekilde şey yapıyorsunuz. Şimdi ee, şeyden falan da bahsedeceğim size ama onları tam böyle evraklarını falan çıkartalım. Ondan sonra size onları böyle resmi olarak göstermek istiyoruz. Bu şey falan geldi ya, elektrikti, işte
Hmm. Abrechnung.
Abrechnung'lar, onlar falan arkadaşlar. Burada bir sentiniz kalmıyor devlette ya da herhangi bir özel kurumda. Ya bunları da anlatıyorum hani ül-, kendi ülkemizde bunlar yok diye değil. Buralardaki olan şeyleri de görün diye, bilin diye. Ha burada ödediğiniz işte krediniz olur, ev kiranız olur ya da ne bileyim bir ödemeniz vardır, taksitiniz vardır vesaire vesaire. Ya da e, elektrik, su, doğalgazı toplu şekilde yatırıyorsunuz arkadaşlar burada. Biz ne kadar yatırıyoruz aylık?
Aylık yetmiş euro.
yetmiş euro yatırıyoruz arkadaşlar. Her ay yetmiş euro sabit bir ücret yatırıyorsunuz. Ve yıl sonunda toplanıyor.
İşte ne kadar yaktınız, ne kadar yakmadınız, kullanmadığınız paranın üstünü size geri iade ediyorlar. Bu ödediğiniz kredilerde, mesela ev kredilerinde ya da ne bileyim ödediğiniz kiralarınızdaki ödediğiniz ek olarak kiranıza artı olarak Nebenkosten diyorlar. Kişi başı ödediğiniz bir birim var. İşte binanızda, yaşadığınız binanızda e, giderleri falan o paradan karşılanıyor. O binanın herkesten toplanıyor. E, İşte bunları falan ilerleyen günlerde size anlatmayı planlıyoruz arkadaşlar. Etler de on numara oluyor bu arada. Harika. Nice. Nice. Vallahi billahi ya. Evet.
Bunlar iyice bir kızarsın.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Birazdan görüşürüz o zaman. Vay be. Yıllar yıllar önce görüyor musun Ömüşkom? Geldim burada. Vay be. Vay be, vay be, vay be. <laughs> Evet arkadaşlar, burası benim karıcımın keyif köşesi.
Şu an biraz dağınık ama.
Aynen böyle burada. Bakın buralarda kahve makineleri vesaire falanlar filanlar. Hadi bakalım. Devam edeceğiz. Bay bay.
Ne kadar çok kağıt havlu harcıyorum değil mi?
Çok aşk tam yetişemiyoruz ya. Ne yapacağız onu bilmiyorum. Kupon falan mı toplasam, ne yapsam?
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım, devam edeceğiz arkadaşlar. Litomuzun da vesikalık. <laughs> Tipsiz. Hadi bakalım. Bay bay. Evet gençler. Şimdiki plan ne aşk tam? Burada etler oluyor. Kaldır bakalım bir.
Etler şu an sosladık onları.
Ha.
Bak. Bu sıcak oluyor çünkü. Sosun içinde iyice pişecekler.
Oo. Tamam. Burada ne?
Pilavımızı yapacağız. Burada Lito'nun şeyleri, mısırları.
Mısırı var. Evet, pırasa yemeğimiz var. Burada şehriye çorbamız var.
Şehriye çorbamız var. Şimdi pilavımız,
Harika. Nice.
zerdeçallı pilavımızı da yapalım.
Evet.
Evet, öyle.
Evet.
Kocacığım.
Bugünkü menümüz için sana teşekkür ederiz Aşkiletam.
Rica ederiz. Ben bir TikTok çekeyim ya.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, Nesli TikTok'ta artık TikToker olmaya karar verdi.
TikToker.
<laughs> Öyle diyorlar ya, TikToker.
<laughs> Evet.
YouTuber. Öyle yani. Hadi bakalım, kendinize popüler davranın gençler. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da sıkıntı yok yani, biliyorsunuz. Bir amaç uğruna burada değiliz. Anı biriktirmek için buradayız biz. Ee, bir şey demek ister misin?
Herkesi öpüyorum. Şu an meşgulüm.
Evet. TikTok. Hadi bay bay.